Yepyeni bir kodlamayla karşınızdayım. Osmanlı Devleti'nin divan çeşitlerini kodlamaya çalışacağım sizler için. Şimdi hocalarım, ilk olarak şu üç divana bakacağız. Bu üç divan Sadrazam Konağı'nda toplanan divanlardır. O zaman başlıyoruz. Bakın, Çarşamba Divanı ile başlayalım. Çarşamba Divanı İstanbul sorunlarının görüşüldüğü divandır. Peki burada nasıl bir kodlama yapabiliriz hocam? Hatırlayın, bizim bir şarkımız vardı. Hangi şarkımız? Çarşambayı sel aldı. E hocam bir yeri sel alıyorsa ne olur? Sorun ortaya çıkar, problem ortaya çıkar. O zaman burada nereyi sel almış? İstanbul'u sel almış diyeceğiz. Hani Çarşamba Divanı ile bağlantı kuracağız. E İstanbul'u sel alıyorsa demek ki sorun ortaya çıkacak. İstanbul sorunlarının görüşüldüğü divan Çarşamba Divan'dır hocam. Bir de ne var? İkindi divanı var hocam. İkindi divan ise divandan arta kalan, yani Divan Hümayun'dan arta kalan ya da Divan-ı Hümayun'dan eksik kalan konuların görüşüldüğü divandır. Buradaki kodlamayı nasıl yapacağız? Hocam bak, öğle vakti yemek yaptın. Öğleden arta kalan yemekleri ne zaman yersin? İkindi vakti yersin değil mi? Yani kalkıp akşam yine yemek yaparsın değil mi? O zaman öğleden arta kalan <laughs> yemekleri ikindi vakti yiyorsan ikindi divan aklına gelsin. Divandan arta kalan konuların görüşüldüğü divandır. Gelelim Cuma divanı. Tabii bugün Cuma biliyorsunuz, mübarek gün. E Cuma divanı adı üzerinde dini konuların görüşüldüğü divandır. Bu üçü tamam şimdi. Diğerlerine bakalım hocam. Diğerleri çok basit. Sefer adı üzerinde zaten sefer divanı. Sefer öncesinde toplanan divandır. Ulufe Yeniçerilere maaş dağıtmak için toplanan bir divandır. At adı üzerinde at zaten at üzerinde toplanan bir divandır. Ayak divanı. Hocam bunu şimdi ben nasıl kodlayacağım diye soracak olursa bak, ayak divanı olağanüstü durumlarda toplanan divandır. Hocam ayak, ayaklanma, ayaklanma isyan aklına gelsin. Ayaklanma olursa ne olur? Olağanüstü hal olur. E hocam olağanüstü hal aklına ayak divanı gelse, ayak ayaklanmadan. Galebe divanı elçinin kabul edildiği divandır hocam. Elçilerin kabul edildiği divan için toplanan bir divan çeşididir. Hocam bak, galebe, gal, gel. Kime gel dersin? Elçiye gel gel yaparsın değil mi? Gel gel, hani galebe gel gel ha böyle gel dersin. Elçi kabul edersin hocalarım. Evet, bugünkü kodlamamız bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Destek vermek istiyorsanız arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Bir başka ekstra bilgide, bir başka kodlamada görüşmek üzere.